Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayar destekli mobilya çizim dersinin modülü olan mobilya birleştirme çeşitleri ve çizimlerinin konusu lambalı pahlı boy birleştirmenin net resmini ve izometrik perspektifini çizeceğiz. Öncelikli olarak line'ımı seçiyorum ve bir noktadan başlayıp sağ tarafa doğru 320 birim gidip aşağıya doğru 100 birim, sol tarafa doğru 320 birim ve yukarı geliyorum, köşeye komutumu bitiriyorum. Sonra şuradaki çizgilerimizi çizeceğiz. Önce şunları kopyalayacağım. Daha sonra kesik hale getireceğim. Kopya objemi seçtim. Şu çizgimi sağ tarafa doğru 130 birim. Sağ tıkladım, Enter dedim. Tekrar kopya obje. Bu sefer 20-20 kaydıracağız. Tekrar kopya obje ve 20 kaydırıyorum. Bir tane daha 20 kaydırdığım zaman işlemimi bitirmiş oldum. Şimdi şu çizgimi, şu çizgimi ve şu çizgimi şuradan hemen kesik hale getiriyoruz. Şimdi yan görünüşümüzü çizeceğiz. Line'ımı seçtim. Şöyle şu noktadan 40 birim sonra başlıyorum ve aşağı doğru 100 birim, sağ tarafa doğru 40 birim, yukarıya doğru 100 birim ve komutumu bitiriyorum. Bunun ortasında şu kısmı çizmemiz gerekiyor. Hemen ortasından yakaladım. Diğer noktayı da yakalayıp bunu da kesik hale getiriyorum arkadaşlar. Şimdi üst görünüşü çizeceğiz. Hemen line'ımı seçtim. Şu noktadan aşağı doğru 40 birimden sonra başlıyorum. 320 birim sağ tarafa doğru, aşağı doğru 40 birim, sol tarafa doğru 320 ve yukarıya geliyorum. Bitiriyorum. Şimdi burayı çizeceğiz. Burayı çizmek için de yine şu çizgimi kopya objede kopyalayıp sonra çizgilerimi birleştireceğim. En son gereksiz çizgilerimi sileceğim. Şu çizgimi kopya objeyle 130 birim yukarıdakinin aynı ölçülerde kaydırıyoruz. Şunu 20 birim, tekrar bir 20 daha, bir 20 daha kaydırıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki çizgimizi çizebiliriz. Line'ımı seçtim. Bakın şu noktadan başlıyoruz. Başladık. Şunun orta noktasını yakaladım. Geliyorum. Şuradaki noktamı yakaladım. Ve şuraya getirdim. Bıraktım. Şimdi yardımcı olan çizgilerimizi silebiliriz. Şunları sildim. Sağ tıkladım. Ve resmimizi bitirmiş olduk. Şimdi ana çizgilerimi kalınlaştıracağım. Şöyle şunları seçelim.
Geliyorum. 0,3 yapacağım onları. Evet. Şimdi ölçülendirmeye geçebiliriz. Şuradan linear'ı seçtim. Ve önce şurayı bitirdikten sonra devam ettiriyorum. Evet, şunları aşağı alalım. Şöyle biraz aşağı alalım. Tekrar linear'ımı seçtim ve bu sefer boydan alacağız. 320 birim. Şimdi yan görünüşümüzün ölçülendirmesini yapalım. Bitirdik. Şöyle biraz aşağı alalım. Komple ölçümüzü alalım. 40 birim olacak. Şimdi şu yandaki ölçümüzü yazalım. Burada da tek bir ölçümüz var. Şöyle 100 birim olacak. Net resmimizi bitirdik. Şimdi izometrik perspektifimizi çizeceğiz. Onun için de her zamanki gibi şuradan Snap Setting, Isometric Snap seçip izometrik ekranımı getirdim. Hemen line'ımı seçiyorum. Şuradan başlayacağım. Sağ tarafa doğru 100 birim. İleriye doğru şuradaki değeri gireceğiz arkadaşlar. O da kaç? 130, 40 daha 170 birim. 170 birim gidiyorum. 100 birim sola doğru ve geliyorum. Şurayı bitiriyorum. Sonra şu kısmı çizeceğiz. Onun için ben şöyle yapacağım. Aşağı doğru çizeceğim şurayı. 40 birim ve ileriye gideceğim. Ne kadar gideceğiz? Şuradaki ölçümüz olacak. Yani 130, 150 birim gideceğiz. 150 birim gittik. Şimdi şu orta noktası kaç birim? 130 birim. Bakın. Hemen bir yardımcı çizgi çizeceğim. 130 gidiyorum. Şimdi şurayı şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi şurayı çizmemiz gerekiyor. Burası da 130, 20, 20, 20, 60. 60 eklersek 190 yapar. Şu yardımcı çizgimi siliyorum. Bu sefer onu 190 yapacağım şuradan. 190 yapıyorum. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Şurayı birleştiriyorum. Ve trimimi seçtim. Şurayı trimleyeceğim. Burayı çizmiş olduk. Şimdi şuradakini kapatacağız. Evet, şu kısmı F5'e basıyorum ve 100 birim yukarı geliyorum, bitiriyorum. Evet, birinci şeklimizi bitirdik. Şimdi ikinci şeklimizi çizeceğiz. Bu arada şuradaki ölçüye bakabiliyor muyuz? Bakamıyoruz. Evet, şimdi line'ımı seçtim. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Şu noktadan başlayalım. Aynı hizada olacak şurası. Şöyle geldim. Bu noktadan başladım. F5'e basıyorum arkadaşlar. Şu yönde kaç birim gidecek? Ya da arkadan başlayalım. Çünkü oradan başlarsak şuradaki kısmı çizmemiz gerekiyor. Arka taraftan başlayacağım. Geldim. Şöyle 100 birim. Şu yönde şu kısmı alacağız. Orası da 130, 20 daha 150 birim olacak. Şu yönde 100 birim. Şurayı kapatacağız. Sonra geliyorum. Şuradan aşağıya doğru ineceğim. 40 birim. Evet, bu sayımızı yazarken hata yaptık. Tekrar yapalım. Aşağıya doğru 40 birim. Şu yöne şu kadar geleceğiz arkadaşlar. Bu da ne kadar? 130'a 20-20 daha eklerseniz 170 birim geleceğiz. Evet, 170 birim geldikten sonra komutumu bitiriyorum. Şimdi şu kısmı çizeceğim. Ya da önce şurayı çizelim. Burası kaç? 130. Yine bir yardımcı çizgi çiziyorum. 130. Şurayı birleştiriyorum. Şimdi bunu silebilirim. Şimdi şuraya kadar bir yardımcı çizgi çizeceğim. Bu da kaçtı? 190'dı. Diğer şeklimizi çizerken uyguladığımız yöntemi burada da uyguluyoruz. 190 dedik. Ve geliyorum şurayı kapatıyorum. Ne yapacağız şuradaki fazlalık çizgiyi? Trimle siliyoruz. Ve şimdi artık işimiz rahatladı. Şuradan F5'e bastım. 100 birim yaptık. Ve şu altta bakıyorum şurası. Şuradan içeriye doğru götüreceğiz. F5'e bastım. Şöyle götürdüm. Şunu şuraya kadar getiriyoruz. Ve izometrik perspektifimizi de bitirmiş olduk. Bunları da kalınlaştıralım. Hemen şuradan 3 yapalım. 0,3 yapalım. Evet, izometrik perspektifimizi de bitirmiş olduk. Şimdi taramaya geçebiliriz arkadaşlar. Taramayı nereden yapıyorduk? Şuradan H'ten. Evet, önce makta taramamı yapacağım. Şurayı ve şurayı tarıyorum. X'e bastım. Tekrar seçtim. Şurayı yapacağım. Başka başka kalmadı. Şimdi su yönlerini tarayabiliriz. Aşağıya iniyorum. Şu Wood 6'yı seçiyorum arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra şuradaki çok yoğun olacak. O yüzden orayı 100 yapacağım. Şimdi taramamıza geçebiliriz. Şurayı, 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 şurayı tarayıp X'e bastım. Tekrar seçiyorum. Şura, şura ve şurayı seçiyorum. Bakın şu açıyı biraz değiştireceğim. Çünkü hani şöyle değiştireceğim. Şunu 115 yapayım. Bakalım ne olacak. Evet. Böyle daha iyi oldu. X'e basıyoruz. Hani farklı iki parça olduğunu göstermek için. Tekrar H komutumuza geldik. Bu sefer şuraları tarayacağız. Bunların hepsini seçebiliriz arkadaşlar. Hepsi aynı yönde olacak çünkü. Yönünü biraz şöyle düzeltiyorum. X'e bastım. Ve böylelikle lambalı pahlı boy birleştirmemizin net resmini ve izometrik perspektifini çizip ölçülendirmesini de tamamlamış olduk. Teşekkür ediyorum.